Arkadaşlar bu öncelikle bugün sizlerle birlikte hikaye kuracağız. Ve ama ilk bölümde bu yok aslında, size ben şunu tanıtmak isterim. Arkadaşlar bir bu karakterimiz adı Buse diye ben tanıdığım videosunu yapmışız. Ama artık arkadaşlar Doğa bunun adı. Yani bu karakterimizin adı. Haberiniz olsun. Hazırsanız iyi seyirler dilerim. La la la. Göz görmez başkasını. Senle ben elmanın iki yarısı. Neyse ay anne pardon. Anneciğim ben arkadaşımı çağırabilir miyim lütfen?
Tabii ki de çağırabilirsin kızım.
Evet çağırabilirsin çünkü senin notların çok yüksekti. O arkadaşını çağırıyorsa ben de çağırdım o zaman.
Hayır oğlum, sen daha ödevlerinden çok kötü not aldın.
Evet oğlum maalesef.
Neyse hadi çık ya. Ay çık diyorum, hadi şey yap. Gelsinler.
Tamam çok teşekkür ederim. Anne onlar çağırıyor, ben niye çağıramıyorum?
Tamam kızım, sen de çağır.
Tamam yok ben de ya yeni çağıracağım.
Tamam çağır.
Tamam. Hadi gel abla biz odamıza gidelim. Gel abla biz gidelim. Abim kaşındığı için abim gelmesin. Ben niye gelmeyeyim ya? Allah Allah. Ay, oh şükür geldim. Bir tek sen değil biz de geldik. Allah Allah. Bu da iyice mal olmaya başladı. Lan sen onun alt kattaydı. Bizim odamız burası. Sen git alt kata. Üf, tamam ya ben de bir gün kovmasını şaşırayım. Benim kıyafetim var mı? Ay benim kıyafetim yok. Dur. Hemen ben ayıyacağım. Tamam canım zaten onlar bize bugün geleceklerini biliyordu ya, onlar gelirler şimdi. Gel biz çıkalım. Ay biz de geleceğiz bekle. Zaten onlar biliyorlardı ne zaman çık. Ay sen beni niye kucağına alıyorsun ya, ben ablamı seviyorum. Sen benim bütün çikolatamı yedin. Bari abla hadi gel arayalım. Tamam benimkini ararsınız değil mi? Ararız merak etme. Ay tamam tamam ben odama giriyorum, siz ararsınız benimkini. Tamam. Ay yok ne güzel onlar arası, ben de o sırada uyuyayım. Sonra giderim onlarla çaktırmadan gece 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 bir yerlere gideriz. O be. Duymadım sen mahalleme söylerim seni. Ay arayayım bari. Ay. Alo kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Bize gelsene. Tamam kanka gelirim merak etme.